Gürcan abi gelmişken Fenerbahçe'yle başlayalım dedim bizim Evren Yavuz'a, editörümüze.
Bana bırakmaz ki.
Yok.
<laughs>
Yok.
Olur mu ya?
Yakalamışken dedim Gürcan abiye.
Aslında onun sahasına girdik ya.
Şimdi gel oraya getireceğim.
Hayır, hayır bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Hikmet Hoca'nın selamı var. Hikmet Karaman, onunla konuştum.
Aleykümselam.
Ya, aleykümselam.
Bugün dedim Gürcan abi ve Güvenç Hoca ile çıkacağım. Çok selam söyle ikisine de dedi. Biraz Fenerbahçe maçını konuştuk. Oradaki tercihleri, neler yaptın hocam, hataların nelerdi takım olarak. Enerjisinden çok memnunum takımın Kayseri'nin dedi. İyi gidiyoruz. Önümüzde iki maç, Göztepe Rize bizim çıkış maçımız olur dedi.
Yo, çok toparladı takımı.
İyi gidiyoruz. Mutlu hoca, mutlu, yüzü gülüyor.
Ya ben son Karagümrük'ü yendiler. O maçı
Şimdi Hikmet
2-1.
seyrettim.
2-1.
bir şey söyleyeyim mi?
Mesela
Hikmet Hoca geçtik de hemen bir şey söyleyeyim de maçtan evvel. Şimdi maç başladı ya. Şimdi Ali Koç, Fenerbahçe taraftarları, medyası, ya hepsine şöyle düşündüm ya. Hikmet Karaman bu sizin hocanız Pereira'dan kat kat üstün bir hoca biliyor musun? Daha bizde var bir sürü hocamız.
biliyorum tabii.
Samet'i, Giray'ı, şunu bunu falan saymıyorum, Yılmaz'ı falan. Yılmaz Hoca da bir geçmiş olsun diyelim. O bir ameliyat oldu.
Öyle mi? Çok geçmiş olsun.
Burundan ha kötü bir, inanamazsınız ya, bir resim var. Daha burunu olduğu gibi kaldırmışlar bir sivilce için şey yaptım yani, ürperdim. Yani çok iyi hocalar var. Yani bunu da insanlar bilsin istedim biliyor musun? Hikmet'le başladım, tamam mı? Yani şimdi maç oynanırken dedim ki ya bizimki bizim daha üstün basar bizim yerli hocalarımız, anladın mı? Neyse artık tabii.
Konu o artık şey yani Hikmet Hoca.
Ya yani de canım ya
Hikmet Hoca şey kendini hep geliştiren, düşünen, hatalarından ders çıkaran, yaptığı yanlışları kabul eden bir teknik adam. Hikmet abi çok da selam var.
araştırıyor.
Güvenç Hocama selam.
Aleykümselam. Ama hiç pastırmadan falan göremedik sucuk pastırma bu sene yani, evet.
Gürcan'a çok selam. Değil mi? Onu söyleyeyim. Onu söyleyeyim.
Buraya eksik.
Evet, o kısımda biraz eksikliği var.
Eksik ha.
Buradan duyuyorsa bizi acil.
Hocam Güvenç Hoca'yı duydun.
Yani burada
Şimdi yani ben artık hani hep bu soruyu sormaktan gerçekten bir...
Neydi? Küçük Kapı mıydı biz?
Kim abi?
Osman abi, Erman abinin arkadaşı. Neyse.
Ha, tanıyorum onu.
Kayseri'de.
Hı hı.
Bizim Raşit var.
Raşit var.
Raşit Selçuklu var.
Bir sürü dostumuz, arkadaşımız.
Küçük Kapı var, Osman abi var. Yani şeyler yani.
Bir gün gidelim.
pastırma yok.
Ama pastırma yok,
Bir gün gidelim Kayseri'ye.
Sucuk yok.
aynen.
Bir gün gidelim Kayseri'ye. Gurme seyahati yapalım hocam. Şimdi <laughs>
Gelelim de bir ay çekiyoruz sonra. <laughs> Bir ay sürüyor Kayseri.
müsaaden varsa Gürcan abiyle başlayayım.
Tabii tabii. Bir dinleyeyim bakayım ben ona çünkü şey yapmayayım.
Hocam kusura bakmaz.
Bir şey söylüyorsun Fenerbahçe ile ilgili. Hemen Fenerbahçe düşmanı mısın diyor. Ya biz burada gördüklerimizi söylüyoruz. Şimdi Gürcan da öyle. Yani o çok yani ortadan yorum yapıyor. Yani bir objektif yapıyor.
Objektif.
Gürcan'ı seyrederken daha arkadaşlarımız da var, hoşuma gidiyor. Ama Efe en ufak bir şey arıyor bizde izleyiciler.
Eleştirdiğin oluyor mu Gürcan abi?
Yok, olmuyor. Daha şöyle eleştiriyorum, daha hafif konuşuyor.
Ya şimdi şöyle bir durum var.
Yani yok, eleştirir miyim yani?
Son zamanlarda gelişti.
Nazik bir dille.
Yani herhangi bir takımla ilgili, sadece Fenerbahçe'de değil, Trabzonspor'la, Galatasaray'la falan olumsuz bir eleştiri yaptığın zaman zaten düşmansın.
Ya
Yani direkt ben sana mı kaldı, sana mı düştü? Ya kardeşim,
ya işte olumsuz değil. Biz burada gördüklerimizi anlatıyoruz ya.
aynen sen ne dediğine bak.
Aynen öyle.
Yani oradaki fikir doğru mu değil mi? Fikir sana uyuyor mu uymuyor mu? Tamam mı? Sanki mesela Pereira'nın açıklandığı gün ben burada da başka yerde de dedim ki
Soldaki mikrofonun yukarı kaldır.
Biraz soldaki mikrofonunu hizalayabilirsin abi.
yukarı mı alayım?
Yukarı al abi.
Allah. Güzelliğin bozulmasın.
Dedim ki İsmail Kartal'dan da, Erol Bulut'tan da, Emre Belözoğlu'ndan da daha iyi bir teknik adam getirmediler.
Getirmek.
Getirmediler Pereira için. Pereira'nın ilk geldiği dönemde çok ciddi problemler yaşamıştı kulüp. Hem antrenman bazında, antrenman kalitesi bazında, hem teknik yönetim bazında, hem de oyuncu futbolcu ilişkileri bazında. Çok büyük problemler yaşamıştı. Ve o problemlerin neticesinde geçen İsmail Hoca ile konuştuk. İsmail Kartal'la. Ondan sonra geldi biliyorsunuz Pereira.
Doğru.
İsmail Hoca'dan sonra. 96 milyon dolarlık transfer yapıldı abi Pereira'ya.
Pereira yapıldı.
Naniler, Van Persie'ler, hatırla
Bu sene
Meirele, Simon Kjær,
96 milyon dolarlık ve o kadroyu
Meireles,
o kadar kötü yönetti ki
Meireles, Abdülhey Bağ falan bayağı.
ortalığı karıştırdı yani.
Evet.
Neyse gene tuttu Aziz Yıldırım onu mesela, tuttu görevde. Derken ikinci yarı başında bu testleri yaptırmıyor Güvenç abi. Hani siz oyunculara sezon öncesi vücut endekslerini belirleyen bazı testler vardır ya, yaparsınız.
temposunu bilirsin, şeyini, koşu mesafelerini bilirsin yani.
Ha. Bunları yaptırmıyor. Ben kendi şeyim var diyor. Metodum var falan filan. Gene yaptırmayınca Aziz Yıldırım heyete talimat veriyor.
Laktak testi işte.
Dinleme, testlerin yapılması için.
Veya başka da var.
Pereira benden izinsiz yapamazsınız diyor. Aziz Yıldırım alıyor sandalyeyi.
Testlere gidiyor.
Samandıra'da koyuyor. Yapacaksınız diyor. Yaptırıyor testleri. Ondan sonra ipler kopuyor zaten. Gönderiyorlar oyuncuyu, hocayı.
Hocayı.
Ve hatırlıyorsunuz Monaco maçında da üçlüye dönmüştü. Ve Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nden elenmişti. Yani o elemeyi kaybetmişti. O son hamlesi oldu. Ve bu sene
Peki sana bir şey soracağım ya. Bunları anlattın. Bunu niye aldı bir daha şey? Kafamda soru şöyle.
ben
Acaba hani Aziz Yıldırım o sıralarda çok Eleştiri yaptı.
Ben mecbur kaldığını düşünüyorum.
Nasıl mı? Yani acaba şöyle düşünüyorum. Aziz Yıldırım'ı yani eleştirilerini keseyim falan filan diyeyim ya.
Yok yok. Ben mecbur kaldığını düşünüyorum.
Nasıl mecbur ya?
Ya şimdi bak Erol Hoca'yı gönderdi. Erol Hoca'yı getirdiler. Emre Belözoğlu'nu getirdiler. Ve Temmuz 1'e kadar 2,5 aylık bir süre geçti abi arada.
Evet. O zamana kadar ne yaptılar?
Ve aynen bu 2,5 ayda önemli teknik adamlara gittiler, anlaşamadılar, yüksek geldi, bedelleri bir sürü bir sürü şey oldu.
Merak ediyorum.
Yani artık öyle bir noktaya geldiklerini düşünüyorum ki ellerinde muhtemelen seçenek kalmadı. Bu muhtemelen diyorum, bildiğimden değil.
Ya 1 milyon tane ben vardım.
Yani çünkü diyorlar biz çok uzun çok uzun
Giray Hoca var, Samet Hoca var. <laughs> Bir sürü adam, Bülent Uygun var.
Tabii.
Neyse yani.
uzun süre görüştük. Aslında şey uyuyordu. Alman veya Portekiz ekolü tanımım vardı.
Ya ne ekol ya?
Ali Koç'un.
Ekol neymiş ya? Ben aklım sırrım ermiyor. Vallahi delireceğim bu ekol lafına ya. Vallahi bak inan. Hani böyle diyorlar ya. Ya ne ekol? Ne oldu şimdi? Portekiz ekolü mü oldu yani? Ya bir sistem vardır, bir takım vardır. Bir felsefesi vardır takımın.
Hayır, onu da açıklamadı. Yani Portekiz ekolü de ne?
Hiç de yani.
Ne? Yani genç genç oyuncu alıp ona değer katıp geliştirip aynı zamanda o performansla başarıya ulaşıp oyuncuları da satan ekol mü?
Ne oluyormuş Portekiz ekolünde? Yetiştirip. He.
Yani bu açıklanmadı.
Ya Fenerbahçe veya Beşiktaş, Galatasaray, Trabzon böyle bir şey şampiyonluk bekler taraftar ya.
Bilmiyoruz. Biz sadece tahmin ediyoruz. Biz abi yani o da değil. Dersin taraftarını belki buna da ikna edersin.
Edemezsin abi.
Çünkü bu sene Fenerbahçe ile Galatasaray tarihlerinde olmayan bir transfer modeli yaptılar.
Vallahi edemezsin.
Genç oyuncular aldılar. Yani parayı verirlerdi, yıldızlar gelirdi işte. Falcao'lar, Van Persie'ler, Diego Rivas'lar, şeyler, Nani'ler, Drogba'lar, Sneijder'lar verirlerdi parayı. Bu oyuncuları getirirlerdi. Bu sene iki kulüp de buradan uzaklaştı. Daha genç oyunculara, daha umut vaat eden oyunculara yatırım yapmayı tercih etti. Galatasaray da ciddi bonservis bedeli ödedi ha bu arada.
Ya Galatasaray'ınkiler gene iyi milli takımda falan.
Yani 25-26 milyon euroya yakın sırf bonservis, yani oyuncu parası değil, bonservis bedeli ödedi. Yani o da oyuncular aldı.
Bu Morutanlar falan iyi ama şimdi başka aklıma gelmiyor.
Tabii. Onlar da öyle oyuncular aldı. Mesela Fenerbahçe tarihinin bence benim gördüğüm en genç 11'iyle oynadı bu sene. 25,5 yaş ortalaması.
Ne oluyor yaş ortalaması ufak olunca? Merak ediyorum ben ya.
Hayır bak bunlar
Hep aynıdır bu. Biliyor musun Aykut? Yaş ortalamamız bilmem kaç. İnanamıyorum ya.
Ama o yansıyor hocam sahaya.
Yok ya ne yansıyor ya? Bak şampiyon olan takımlara bak, yaş ortalaması 29-30 ya.
hayır. Şimdi ideal yaş ortalaması 26.
Yani dünyada başarıya gideceksen yani 30'luk oyuncunda olacak, 22'lik oyuncunda olacak.
Ben tahmin etmiyorum.
Anladın mı?
Şimdi o biraz çıta yükselmiştir o yaş şeyi.
Yani bu tabii bu işi dengeyi iyi yapacaksın.
Şimdi yavaş yavaş.
Yani ideal yaş ortalaması 26-27. Başarılı olan takımların o sürdürülebilir başarısı böyle çıkmış sonuç. Dediğim gibi daha yaşlısı da vardır, şey de vardır.
Ben bize bakıyorum hep 30'a yakın biliyor musun?
Şey de vardır.
Bizimkilere bak.
Tabii mesela Başakşehir 31'di şampiyon olduğunda yaş ortalaması.
Şampiyon olan takım. Galatasaray da öyle, Beşiktaş da öyle bak. Değil mi? Ben o kadar.
Beşiktaş da 31'di geçen sene. Atibalar, Matibalar baba yani yaş ortalamasını yükselten, yani Rıdvan'la Ersin'i al.
Evet.
Beşiktaş da yaşlı bir takımdı geçen sene ama bunlar da problem değil.
İkisini al zaten eyvah.
Mesela Fenerbahçe kadrosu. Şimdi Güvenç abi sana bazı isimler sayacağım. Bence Süper Lig'in üstünde oyuncular bunlar. Altay, Szalai, Kim Wanji, Gustavo, Pelkas, Mesut, İrfan Can, Valencia.
Mesut.
Bak, 8 tane birden saydım. Buna Sosa'yı ekleyebilirsin. Mert
Sosa zaten. Mert Hakan.
Hakan'ı ekleyebilirsin. Yani Novak'ı ekleyebilirsin. Şeye göre, bakışa göre değişir. Ben bunlar muhtemelen tartışılmaz diye sayıyorum yani.
Evet.
Yani Fenerbahçe kadrosu kötü bir kadro değil.
O birileri var.
Yani tabii
Ben isimlerini bir de bilmiyorum ya. Oynuyorlar. O bir tane Portekiz'den gelen adam var. Niye aldılar onu?
Fenerbahçe geçen sene bir galibiyetle
Crespo'yu diyorsun.
Fresco mu? Crespo.
bir galibiyetle kaçırdı şampiyonluğu. Bir maç yani Sivas yense şampiyondu.
Evet.
Ve geçen senenin rakamlarında en rakamlarında ya birinci ya ikinci. En çok şut atan, en çok ikili mücadele kazanan, işte en çok gol pozisyonuna giren, en çok rakip ceza sahasına giren, topu rakipten en çabuk kapan, yani enler sıraları var ya, ya birinci ya ikinci. Yani sisteminde bir problemi yok abi. Fenerbahçe'nin problemi kalitesindeydi. İyi bir santrafor alacaklardı, iyi bir stoper alacaklardı, yollarına devam edeceklerdi. Zaten kadroyu korudular. Allah var, Ali Koç dedik ben koruyacağım, satmayacağım kimseyi dedi. Yani geldin, macera bir sisteme döndün. Yani o sisteme uygun oyuncunun olmadığı için karşı çıkıyorum ve tıkır tıkır işleyen, biraz geliştirmeyle seni farklı yerlere taşıyacak oyuncu grubunun en iyi bildiği düzenden vazgeçti. Ve bunu Fenerbahçe taraftarı yeni umutu da algıladı. Yani zannetti ki daha çok oyuncuyla hücum edecek, daha ofansif bir takım ortaya çıkacak. Hayır, onu anlatmaya çalıştım o dönem. Vitor Pereira 1-0'cıdır. Kazanma odaklıdır. Ve o kadroyla mesela 2015'te de maçları 1-0, 2-1 kapanan takımları açmakta zorluk çeken bir oyunla geçti.